Arkadaşlar selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Arkadaşlar merhabalar. Lütfen siz hangisini seviyorsanız arasından seçin, onu alın. Yani sizi öyle karşıladığımı düşünün. Şimdi acil matematikten dört tane logaritma sorusu çözeceğiz. Aslında üç tanesinin öğretici, bir tanesinin Ösym tarzı olduğunu düşünüyorum. Hepsi güzel sorular. Sorulara geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Bakın kendime şu kalemi aldım yeni, Faber-Castell'in. Ben hep bu kalemi kullandım hayatım boyunca. Fakat uzun zaman olmuştu almayalı. otuz yedi buçuk T L olmuş arkadaşlar. Haberiniz olsun, eğer benim gibi bir cahillik etmeyin almaya kalkarsanız. Ben otuz yedi buçuk T L olduğunu bilsem yine alırdım da. Hani haberiniz olsun, belki sizler bilmiyorsunuzdur. Neyse, soru çözümüne geçelim. Şimdi ilk sorumuz demiş ki A ve B pozitif reel sayılar, ln ln A eksi ln ln B eşittir iki. A eşittir B üzeri x olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ln logaritma e tabanında demekti. Tabanlar eşit ve çıkarma var. O halde biz nasıl yazabiliriz bunu? Bölüm olarak yazabiliriz. Yani şunu düzenleyelim. Ln ln A bölü ln B eşittir iki. Ln dediğimiz gibi logaritma e tabanındaydı. Yani bunun tabanı e. O halde buradaki e bunun altına geçerse arkadaşlar ln A bölü ln B'nin aslında e kare eşit olduğunu söyleyebilirim. Bakın buradaki ifade sorulmuş bana. Buradaki ifadenin logaritmasını alırsak, logaritmasını diyorum, ln'ini alırsak ln A eşittir ln B üzeri x. Ln A eşittir arkadaşlar x. Önüne geçecekti çarpım olarak x çarpı ln B. E, ln B'ye bölelim her tarafı. Ln A bölü ln B eşittir x. Bize sorulan zaten x'ti. Bakın ln A bölü ln B e kareydi. O halde x de e kare olarak geldi. Şimdi beşinci sorumuza geçelim. Arkadaşlar acilin test biri, A Y T matematik kitabının test birindeki soruları çözüyoruz. Demiş ki logaritma beş tabanında kök otuz iki artı kök yedi eşittir x olmak üzere logaritma beş tabanında kök otuz iki eksi kök yedi x türünden nedir? Arkadaşlar böyle sorularda bize sorulan ifadeye harf verelim. Yani bu A olsun, tamam mı? Şimdi şunları düşünmemiz lazım. Taraf tarafa toplamalı mıyım, çıkarmalı mıyım, bölmeli miyim, çarpmalı mıyım? Ki burada taraf tarafa toplarsak her şey çok güzel gelir. Bakın hemen yapalım. Arkadaşlar taraf tarafa toplarsak logaritma beş tabanında kök otuz iki artı kök yedi artı logaritma beş tabanında kök otuz iki eksi kök yedi eşittir a artı x olarak geldi. Şimdi aynı tabanda toplama var. O halde içerideki ifadeler çarpılacak. Yani logaritma beş tabanında kök otuz iki artı kök yedi çarpı kök otuz iki eksi kök yedi eşittir a artı x olarak geldi. Logaritma beş tabanında arkadaşlar a artı b çarpı a eksi b, yani a kare eksi b kare, kök otuz ikinin karesi otuz iki, kök yedinin karesi yedi eşittir a artı x oldu. Arkadaşlar o da logaritma beş tabanında yirmi beş eşittir a artı x. yirmi beş beşin karesiydi, iki başa geçti. iki logaritma beş tabanında beş oldu. Yani iki eşittir a artı x.
Bize A sorulmuş. O halde A eşittir iki eksi x bizim doğru cevabımız olarak gelmek zorunda. Yani Edirne şıkkı. Demiş ki x ve y reel sayıların elemanı olmak üzere mutlak değer x eksi y ifadesi x ve y sayılarının sayı doğrusunda aralarındaki uzaklığı ifade etmektedir. K eleman R artı için üçgen K, mavi üçgen içerisindeki K logaritma K şeklinde tanımlanıyor. Buna göre mavi üçgen içerisindeki A sayısı ile üçgen üç sayısının aralarındaki uzaklık dört birim ise A'nın alacağı değerler çarpımı kaçtır? Mavi üçgen A neye eşit? Logaritma A'ya. Mavi üçgen üç neye eşit? Logaritma üçe. Aslında bize sorulan arkadaşlar mutlak değer içerisinde logaritma A eksi logaritma üçün de dört olduğu sorulmuş ve söylenmiş ve A'nın alacağı değerler çarpımı. Arkadaşlar bunu yaparız diye düşünüyorum. Gene de beraber yapalım hemen. Logaritma A eksi logaritma üç ya dörde eşittir. Logaritma A eksi logaritma üç ya da eksi dörde eşittir. Şimdi burada tabanlar eşit, çıkarma var. O halde logaritma A bölü üç eşittir dört. Logaritma A bölü üç eşittir eksi dört. Arkadaşlar on tabanındaydı. Demek ki A bölü üç eşittir on üzeri dört olacak. O halde buradan A eşittir üç çarpı on üzeri dört gelecek. Buradan da A bölü üç eşittir on üzeri eksi dört, yani bir bölü on üzeri dört gelecek. A da üç bölü on üzeri dört gelecek. Arkadaşlar bu ikisini çarparsak bakın on üzeri dört ile on üzeri dört birbirini götürdü. üç ile üçü çarptık. Cevabımızın Bursa gelmesi lazım dedik. Şimdi son sorumuza geçelim. Bakın son sorumuz kolay gelebilir size fakat Ösym zaten çok zor soru sormuyor. Bu tarz hikaye tarzında kolay sorular soruyor. Hemen bakalım. Birbirine paralel olarak yere çizilmiş olan otuz tane doğru parçası üzerinde uzun atlama oyunu oynanmaktadır. Bu doğru parçaları soldan sağa doğru bir, iki, üç, otuza kadar biçimine numaralandırılmıştır. bir küçük eşittir n küçük eşittir otuz olmak üzere her n doğal sayısı için n numaralı doğru parçası bir nolu doğru parçasına ln n metre uzaklıktadır. Bakın gösterilmiş üçün biri uzaklığı ln üç, ikinin biri uzaklığı ln iki metre. Demiş ki bu oyun alanında Erdem üç nolu çizgiden yirmi dört nolu çizgiye, Onur ise beş nolu çizgiden on nolu çizgiye atlamıştır. Buna göre Erdem'in atlama mesafesi Onur'un atlama mesafesinin kaç katına eşittir? Bakın arkadaşlar okurken yorulduk zaten. Şimdi Erdem üç nolu çizgiden yirmi dört nerede olsun? Hadi yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi şurada bir yerde olsun. yirmi dörde atlamış değil mi? Arkadaşlar Erdem'in atladığı mesafe üç ile yirmi dört arasındaki mesafe. Yani ln yirmi dört eksi ln üç yazalım. Ln yirmi dört eksi ln üç eşitmiş. Onur ise beş nolu çizgiden on nolu çizgiye atlamış arkadaşlar. Aradaki mesafe burada. Yani ln on eksi ln beşin kaç katıdır diye sorulmuş. X'i bulduğumuz zaman cevap gelecek. Arkadaşlar çıkarma var. E bölelim. Ln yirmi dört bölü üç eşittir ln on eksi beşte on bölü beş çarpı x. Ln sekiz eşittir ln iki çarpı x. Ln sekiz ikinin üçüncü kuvveti üç tane ln iki eşittir. Ln iki çarpı x ise x eşittir arkadaşlar üç olarak geldi. Yani bizim doğru cevabımız neymiş? Bursa. Umarım çözümlerimiz sizler için faydalı olmuştur ve ufak tefek şeylere takılmamanızı rica ediyorum. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşürüz.